Akrom City Maviyıldız mücadelesi altı altı bitti.
Nasıl gördün değil mi?
Mükemmel bir maçtı. Maçta beraberlik vardı.
Beraber verelim, beraber verelim.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Götürdük de iyisi olsun.
Ee, öncelikle gerçekten rakibi tebrik ediyorum. Ee, iyi bir futbol oynadılar. İyi bir futboldan önce bizim için kaliteli insan olmaları gerçekten önemli. Ee, yapılan faullerde de özür dilemeleri bizi çok etkiledi gerçekten. Keşke herkes böyle futbol oynasa.
Biz de rakibe teşekkür ediyoruz. Bu arada oğlum Asil on sene sonra bu abileriyle maç yapacak, öyle diyor.
<laughs> İnşallah, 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 İnşallah.
Akrom'la maç yapmak istiyorum diyor. Ona göre.
İnşallah.
Ayağına sağlık rakibimize. Yeni iki arkadaşımız, iki transferim Ahmet ve Emircan da harikaydı. Harika maç çıkardılar. Ahmet'i çok kullanabilsek maçı alırdık ama kullanamadık. Burak.
Öncelikle rakip takımın ayağına sağlık. Çok teşekkür ederiz. Takım arkadaşlarımın da ayağına sağlık. Çok güzel bir, keyifli bir mücadeleydi. Ara ara sertlikler geçse de hani rakiple beraber birbirimize özür dilemeyi bildik ve berabere bitti. Çok teşekkür ediyoruz. Zaten biz e, rakip olarak da tanıyoruz arkadaşlar. Kaliteli insanlar. Çok teşekkür ediyoruz ve Rakipbul ailesine de teşekkür ediyoruz. Bir de Ulaş abi, bu maçın skoru sana gelsin. Ahmet arkadaşımız da bize yeni katıldı. Ahmet'e bırakıyorum sözü.
Öncelikle Akrom'a saygı duyduğumuz bir takım. Karşı takımın gerçekten ayağına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Çok centilmen bir maç oldu. Keşke her rakip böyle bir sakin bir takım olsa. Şimdiden teşekkür ediyorum bütün takımlara.
Çok teşekkür ederiz.
Değerli röportajın için teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.